Uchiha Sasuke, Naruto dünyasının en efsanevi ninjalarından biri. Seriyi takip edenler onun gücünün zirvesindeyken Naruto ile birlikte dünyanın en güçlü shinobisi olduğunu iyi bilir. Ancak Boruto döneminde işler Sasuke için pek de iyi gitmedi. Gücünün büyük bir kısmını kaybetti, bazı yeteneklerini de senaristlerin kararıyla kullanamaz hale geldi. Rinnegan'ı Momoshiki'nin Boruto'nun bedenini ele geçirdiği anda yok edildi ve o günden sonra Sasuke eski ihtişamından çok uzak bir hale geldi. Yine de işin heyecan verici tarafı Kishimoto'nun da Sasuke'nin yeniden güç kazanabileceğine dair ipuçları vermiş olması. Bu ipuçları özellikle On Kuyruk ile bağlantılı. Hatırlanacağı üzere On Kuyruk'un farklı formlara bölünmüş bilinçli kopyaları hem olağanüstü bir güç hem de Rinnegan'a sahipti. Eğer Sasuke Hidari isimli On Kuyruk'tan alınan dikenli ruhu ele geçirirse yeniden bir Rinnegan sahibi olabilir. Peki bu gerçekleşirse ne anlama gelir? Öncelikle Sasuke yeniden zirveye çıkar ve seride kaybettiği ağırlığını geri kazanır. Rinnegan'ın sağladığı çekim ve itim güçleri, boyutlar arası geçişler ve nihayetinde yaşam ile ölümü kontrol etme potansiyeli onu tekrar neredeyse durdurulamaz bir ninja yapar. Boruto hikayesi Sasuke'nin bu geri dönüşüyle bambaşka bir ivme kazanabilir ve hayranların yıllardır özlediği Sasuke yeniden sahneye çıkabilir.